Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile, yani, yani P U B G Mobile değil de istediğiniz, sizin sürümü yetmeyen istediğiniz bir oyunu indirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mesela benim gireyim arkadaşlar şimdi Play Store'ya. Bakın buraya P U B G Mobile hemen arama. Gördüğünüz üzere benim P U B G Mobile çıkmıyor. Yani böyle şeyler çıkıyor, P U B G Mobile çıkmıyor ama buraya şimdi şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Chrome'a giriyoruz. Buraya gördüğünüz üzere Aptoide. Aptoide yazıyoruz arkadaşlar. Buna gidiyoruz Aptoide'ye. Arkadaşlar bu Aptoide'de şimdi bekleyin. Benim internetim biraz şey, o yüzden gelir yani şimdi, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar buraya uygulamalar, şu sağ üstte gördüğünüz üzere orada bir yazı var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Bakın burada zaten görüyorsunuz. Yani indirmek istediğiniz her oyunu var. Clash of Empires, Avance Plan. Yani istediğiniz her şey var arkadaşlar. Şu an çok kastı bende. Evet arkadaşlar, şu an çok fazla kastı. Şu an gelir inşallah. Heh, bakın arkadaşlar en üstte uygulama ve oyun arayın yazıyor. Basıyoruz oraya arkadaşlar. Sonra buraya Mobile bastık, aramaya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıkar zaten. Yani benim internet biraz çöktü gibi. Bakın arkadaşlar, bu P U B G Mobile, yani burada Lords Mobile falan, P U B G Mobile, New Map, Karakin görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten indirme sayısı altında görüyorsunuz. otuz iki mil-, otuz iki milyon kişi. Burada Light Might'ı. Bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz P U B G Mobile, New Map, onun yanında ne diye yeşil bir kutucuğun içinde şey var, ok işareti var. O arkadaşlar bu uygulamaların güvenli olduğunu belli ediyor. Yani bu uygulamalar bu uygulamalar şey Google Chrome tarafından güvenli olarak şey yapılmış arkadaşlar. Buradan indirebilirsiniz. Bekle bir dakika arkadaşlar.